Terazi Burcu Kasım 2025 Burç Yorumu. 23 Eylül, 22 Ekim arasında doğanlar. Lütfen destek için beğenip paylaşın ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olun. Kaderiniz, Venüs'ün parlamaya geri dönmesi gibi yükseliyor. Hazır olun teraziler. Bu ay, evren sizin parlamanız için yolu açıyor. Bir zamanlar durmuş olan her şey şimdi tekrar ilerliyor. İş, para ve aşk yükselişte. Kariyer, kendinizi kanıtlama zamanı. Gözden kaçanlar, spot ışıklarının altına girmeye hazırlanıyor. Yeni bir proje veya üstünüzden büyük bir görev alma ihtimali var ve beklenenden daha iyi performans göstereceksiniz. Ancak, çevrenizdekilere fazla güvenmeyin. Çünkü herkes başarınızdan memnun olmayacaktır. Finans, iyi şans yolda. Uzun zamandır beklediğiniz parayı, yatırımlardan gelen iyi haberleri veya bir sponsoru alabilirsiniz. Dostça bir tavsiye, maaşınızın artmasına yol açabilir. Ancak bir uyarı, ani harcamalardan kaçının, çünkü çabucak tükenir. Aşk, bekarlar, cazibeniz karşı konulmaz. Beklenmedik biri karşınıza çıkabilir. Bu özellikle kibar, makul ve güvenilir görünenler için geçerlidir. İlişkisi olanlar için aşk sıcaktır. Ancak sözlerinize dikkat edin. Küçük sorunlar büyük bir dramaya dönüşebilir. Sağlık açısından vücudunuz iyileşiyor. Ancak hormonlarınıza, iç sistemlerinize ve bağışıklık sisteminize dikkat edin. Yeterince dinlenin ve kendinize bakmayı unutacak kadar kendinizi yormayın. Kehanetin sonu, hepinize bilinçli bir yaşam ve sorunsuz ve başarılı bir Kasım ayı diliyorum.